I just wanna love who you really.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Ratatoskr ve Jungle nasıl oynanır onu elimden gelince anlatmaya çalışacağım. İlk önce Assassin Blessing'imizi ve fındığımızı alıyoruz. E, Ratatoskr'da bot almıyoruz arkadaşlar. Onun yerine fındığımız var. Fındık bize zaten gereken speed'i veriyor. Jungle'da jungle oynarken arkadaşlar Fethi modunda ilk önce sarıdan e, speed camp'tan başlıyoruz. Daha sonra aynı hizada X P kampı, daha sonra mana kampı, ondan sonra red camp yani atak damage kampı, gene X P kamp ya da e, voice kampa doğru gidiyoruz. Mana kampa geldiğiniz zaman pinglerseniz e, solo lane'deki arkadaş manasını ve X P'ni kaçırmamış olur. Arkadaşlar jungle oynarken e, lane'lere sürekli gank atmaya gayret gösterin. Şu an olduğu gibi iki kişi gelmişse bizim solo lane iki kişi alırlar. Karşı tarafın jungle'da Loki sanırsam. Bakalım gene gelecek mi? Evet. Şuraya bir tur daha uğrayıp gidelim. Çok da uğraşmaya gerek yok. Ee, fazla adamlarla fazla uğraşıp X P kaydı, kaybetmemeye özen gösterin. Aynı zamanda karakterlerin komboları da var. Komboları kullanırken de arkadaşlar skill basic attack, skill basic attack şeklinde yapıyoruz. Buradan X P kampımızı da alalım. Gene çıkmış. Zaten X P kamplar seri çıkıyor. Ee, haritada da gösteriyor çıktığını ya da çıkmadığını. Rakibin kestiği kamplara gittiğiniz zaman da arkadaşlar, yani kampa girdiniz, atıyorum burayı rakip kesti, kampa girdiniz, kestik. Ama siz bu kampa girdiğiniz için çıkma süresini görebiliyorsunuz. Onu da haritadan takip edebilirsiniz. Red kampı yani kırmızı damage kampını mid'e bırakıyoruz. Yani gidip bu atak veriyor diye red kampı almayın. Daha sonra küfür yersin. Aha, Loki geldi. Şu fındıklarımı yer misin? Çok güzel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar fındıklarla stun yedi. Basic'imizi attık. Birinci skill ile yavaşlattık. Ve first kill'imizi aldık. First kill almak çok iyi.
Be careful in the jungle.
Size avantaj sağlıyor gold olarak, X P olarak. Ama gidip de first kill alacağım diye siz kendiniz first kill olmayın. Bu Şirin takımımıza gold veriyor. Bu Şirin'i kesmeyi unutmuyoruz. Kamplar kestikçe Şirin'de altın birikiyor. Speed kampınızı kaçırmamaya özen gösterin. Ee, rakip takım keserse sizi bayağı bir yavaşlatmış olacak. Tabi siz de rakibin speed kampını keserseniz onu yavaşlatmış olursunuz.
Be right back. Out of mana.
Şu X P'yi de alıp daha sonra bir tohum atacağım. Çünkü itemim geldi.
Ultimate ultimate.
Hatta şuradan manayı da keselim, X P'mizi alalım. Ee, bir de arkadaşlar item alırken yani tek tek almayın. İteminizi fullleyin, ondan sonra alın. Pahalı itemleri de en sona saklıyoruz. Çünkü e, pahalı itemi ilk başta alıp da e, bir buçuk item geriye düşmeye gerek yok. Yani işte pahalı item dediğim nedir? Mesela Heartseeker, e, kalp arayan gibi, bunları en son almaya özen gösterin. Yani hangi karakterde oynuyorsanız oynayın, pahalı itemleri en son alın. Daha önce e, bu build'inizi erken tamamlamak, daha hızlı X P almak her zaman için daha avantajlı. Hemen geldik şurada Duo'ya da bir gank atalım. Güzel. Anhur nerede? Anhur'u da alabilir miyiz? Şimdi zıplayacak burada. Çok güzel. Cecil'le harikasın.
Skill. One more time.
Hemen adamların kampını çalalım. Yani rakibin kamplarını çalmak sizin takımınıza artı avantaj.
Thanks.
Tabii kendi kamplarınızı da kesmeyi unutmayın. Ee, Ratatoskr'ın skill'lerine bahsetmek gerekirse arkadaşlar, e, birinci skill hem kaçmak için hem de adama, e, kaçan adama yaklaşıp yavaşlatmak için. İkinci skill en yüksek damage'i vurur. Üçüncü skillimiz de stun atar.
Be right back.
Ve e, fındıkları tutturamadık. Ya aslında birinci skill basic üç ile stun alıp basic, daha sonra ikinci skill ile damage'imizi vurabilirdik. Neyse, sağlık olsun. Ben şu ortadaki X P kamplarını temizliyorum.
On my way.
Out of mana.
Haritayı sürekli göz gezdirmeyi unutmayın. Bunu sürekli tekrarlamak istemiyorum ama haritamız bizim için önemli.
Defend middle lane.
Haritada ward yerleştirmek çok önemli. Rakibin hareketlerini takip edersiniz. Lane'deyseniz de lane'inizi wardlarsanız hem jungle'ınız görmüş olur hem de siz gelecek baskınları görmüş olursunuz.
Be right back.
Sicily town atacak. Biz de şuradan X P'mizi alalım bari. Aleyküm selam Emo.
On my way.
Hemen town'umuzu atalım. Alalım Crusher'ımızı. Ee, can çalması fazla olan karakter olsaydı antiyi alabilirdik. Aslında sol için de alabilirdik ama neyse. Crusher bize hem atak hızı veriyor hem de rakibe yetenekle vurduğumuz zaman ek damage veriyor arkadaşlar. Şuradan sağdan bize ekmek çıkar mı acaba? Güzel abi. Canı bayağı azaldı. Daha ultim var. Ama alamadım onu. Bakalım diğerini kesebileceğiz mi? Baküs.
Monsters.
Aa. Kayboldu. Neyse.
Enemy missing middle.
Şuradan da bir middle'a uğrayalım hemen. Gerçi missing oldu ama. Sol Lan aha. Lan Loki. Ah be. Böyle stealth'i olan, yani görünmezliği olan karakterler için Loki gibi, Morrigan gibi Erudite alabiliriz arkadaşlar. Ultiyi kullandığımız zaman bunların görünmezliği ortaya çıkıyor. Haritada görebiliyoruz ve onlara doğru giderken daha hızlı hareket ediyoruz. Nereye gitti lan?
Middle lane. I'll defend right lane.
Sağdan bize ekmek çıkar mı? Aha, ulti atmayan at. Oho, bu da ha.
On my way. Ultimate is down.
Oradaki kim? Bakıyor. Güzel. Çok iyi sayılır. Hadi be. Bu iş nereden çıktı ya?
Ha, solda bir hareketlilik var da. Şu X P'mi alıp gideyim. Bekle canım bekle. Bak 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 gene bana ulti attı ya. Lan oğlum. Loki yok mu? Başka problemleri var bu Loki'nin ya. Şimdi gel. Güzel. Şuradan Solid'i alabilir miyiz? Alamayız sanırım. Sola gidiyor, sağa gidiyor, sağa gidiyor, sol gidiyor. Bu ne lan? Hadi sağa gidelim bakalım. Amir alır mıyız? Tüh, yanlış yaptım. Neyse. Aha. Güzel. Aegis. Lan can daha versene lan. Yemeyeceğim. Can da vermiyor ya. Şuradan gold alabilir miyiz ki? Kimse yok gibi. Hadi bismillah diyelim. Aa Skadi yardıma gel. Aa, aha Loki geliyor gidiyor. Evet. Allah'tan kaptırmadık ha. Şimdi aradan çık lan. Güzel. Loki nerede? Ah, ultiye kalkmasaydım keşke. Neyse şuradan şöyle alalım mıyız? Hop. La vay neyse. Baküs. Baküs. Güle güle Baküs. Gene burada bir cümbüş kopacak ya. Nereye gitti bu Loki? Vay vay vay. Ulti üstüne ulti. Kovalamayın. Kovalamayın. Güzel. Bu da fena değil. Bak ya, Fire'da gözcü yok lan. Şuraya bir gözcü atayım dur. Bizimkiler de piyasada yok. Bir hel var o kadar. Şimdi gel bak. Ben sana kaçayım.
Güzel hareket sol. Sen bir git de ben de öldüm herhalde. Aynen. Neyse şuradan bir anti elimizi alalım. Yoksa bunlar başımıza iş çıkaracak.
I'm gonna be honest, I don't think anyone's surprised.
Şunu bir keselim kimse gelmeden. Şu ileriye de ward'umuzu koyalım da.
Stay where I plant you.
Hadi sol gel bakayım buraya. Hop bir. Ha, sen öldün oğlum bu sefer. Ne oldu yavrum? Güzel. Şuradan hemen gold'umuzu da alalım. Lan Skadi neredesin oğlum? A D C. Şimdi biri gelecek illa ki. Kim bu? Aha Anhur. Sen bir ölür müsün? Öl lan. Aa Yemucu'ya kaldım. Neyse o da iyi. Fena değil. Ha, Anhur tek mi ki? Bak gene bana ulti attı ya. Gel lan buraya. Ne koduğumun salağı. Lan deli etti sabahtan beri bana ulti atıyor ya.
Defend left.
Don't worry, champ. I'm sure you helped.
Left lane.
That was easy.
Sıkıldım ya, kırk dakika oyun mu sürer lan? Bu da kaçar şimdi. Neyse çık çık, ölmeye gerek yok. Gelecekler oğlum, gelecekler, dikkatli olun. Çok iyi ki ona gitmeyeceğim. Büyük ihtimal ölürüm, şuraya atayım bu arada. Buradan girin abi saniye sonra. Aman atak yapın lan. Neyse Allah'tan bunu aldık. Gir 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 gir. Bizim A D C tırt zaten.
Your team has destroyed a left enemy Phoenix.
Hadi yavrum bitirebiliriz. Midi aldık, solu aldık, sağı da alalım hadi. Tamam Cecilia tamam geliyorum. Burayı da aldık. Bu sefer biter herhalde ya. Aha.
Yemedi. Neyse tower aldık gene.
Big brain game.
Sana atak lan, sana atak lan.
Someone on the other team got owned. Double the kills, double the bills.
Güzel. F G varken aldık aldık oğlum hadi. Bitti şükür.
Can't catch me.
Şimdi bakalım nelerimiz var arkadaşlar. on altı dokuz on beş fena değil. İyi, daha iyi olabilirdi. Player damage'imiz otuz dokuz K, daha fazla vurabilirdik Ratatoskr'la. Loki on sekiz K olmuş. İyi gene, buna şükür. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.